Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. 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 O o o Olimpist. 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 Olimpist.
Çok güzel bir yemek daha hazırlıyoruz. Dedik ki sizlere pazıdan güzel bir mücver yapacağız. Pazıyı ne yapıyoruz? Genelde dolmasını yaparız, çorbasını yaparız, farklı farklı şekillerde yaparız. Ama bugün mutfakta bir ilk yapıyoruz ve mücverini de yapacağız inşallah. Şöyle malzeme listemizi verelim. Sonra bakalım ustamız bize neler yapacak, nasıl hazırlayacak tepside pazı mücver yemeğimizi. Efendim 500 gram pazı kullanıyoruz. 100 gram taze soğan kullanacağız. 100 gram beyaz peynir, 100 gram kaşar peyniri, 2 adet yumurta, 1 su bardağı süt, aldığı kadar un, 1 çay kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biber kullanacağız tepside pazı mücverimiz için.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle malzemelerimizi bir daha anlatalım. Şöyle hemen 500 gram pazımız var. Ondan sonra 100 gram taze soğanımız var. Ve 100 gram beyaz peynirimiz, 100 gram kaşar peynirimiz, 1 su bardağı sütümüz var. Alabildiği kadar un demiştik ve 2 adet yumurtamız var ve tuz, karabiber demiştik. Şimdi ne yapacağız? İlk önce hemen pazıları şöyle bir alalım sevgili izleyicilerimiz. Güzelce bir şekilde yıkamıştık, hazırlamıştık. Pazıları Şöyle gördüğünüz gibi ince ince ilk önce doğrayalım. Şöyle pazıları doğradıktan sonra sevgili izleyicilerimiz ne yapacağız? Tekrardan soğanlarımızı ince ince doğrayacağız. Soğanlarımızı da ince ince doğradıktan sonra geniş kabımıza soğanımızı da alacağız. Soğanımızı aldıktan sonra hemen üzerine kaşar peynirimizi, beyaz peynirimizi, ondan sonra yumurtamızı ve sütümüzü ilave yapacağız. Bunları içine ilave ettikten sonra tuzumuzu içine ilave ettikten sonra içine biraz da maydanoz, dileyen olursa da içine biraz da dereotu kullanabilir sevgili izleyicilerimiz. Bunları kullandıktan sonra, koyduktan sonra hemen ne yapıyoruz? Bu sefer yavaş yavaş, yani alabildiği kadar un demişiz. Alabildiği kadar unumuzu da içine dahil edeceğiz. Unumuzu da içine ilave ettikten sonra iyice güzelce bir şekilde karıştırıyoruz ve herhangi bir tane tepsimizin içine malzememizi koyuyoruz. Malzemelerimizi koyduktan sonra hemen ne yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz? Bu sefer 170 derece veyahut da 180 derece bir yarım saat fırına sürüyoruz ve yarım saat fırında piştikten sonra hemen de alıp afiyetle yiyorsunuz.
Ne kadar güzel.
Şöyle, evet,
Sağlıklı pişirimler, sağlıklı sebzeler yine komple mutfak farkıyla. Usta biliyorsun pazı da ıspanağın babası diyorum ben artık. <laughs> Özellikle ıspanakgillerden. Hatta halk arasında yabani ıspanak diye de biliniyor.
evet, evet,
Ve bugün gerçekten bizlere çok güzel bir çeşidini yapacaksın. Şimdi biz mücveri normalde hani kızartırız ya, biraz kalori değeri yüksek oluyor yağda olduğu için.
evet, yağ fazla çektiği için, evet.
Ve şimdi pazı da her zaman biz diyoruz ki pazıyı özellikle bakın kış mevsiminde bile bol bol tüketin ki yaz mevsimine böyle dinç giresiniz ve tabii ki formunda zayıflamak isteyenler bol bol yiyebilirler. Hakikaten ustamız bugün de çok güzel bir şekilde pişirecek, fırınlayacak. Fırınlayacağımız için de bu değerini asla kaybetmemiş olacak.
Evet, çok aşırı bir yağ kullanmayacağız sevgili izleyicilerimiz.
Evet, tabii.
Onun için hem de çok güzel olacak, farklı bir şekilde yapabilirsin.
Besin değeri yüksek, kalorisi az.
Az, evet. Şöyle hemen ne yaptık? Gördüğünüz gibi pazıları ufak ufak bıçağımızla doğradık sevgili izleyicilerimiz. Siz eğer bu şekilde doğrayamıyorsanız ne yapacaksınız? Çok hafif biraz hemen suya sokup ondan sonra da bıçağınızla doğrayabilirsiniz. Ama böyle doğrarsanız daha iyi olur sevgili izleyicilerimiz.
Usta robotta çeksek nasıl olur? Çok mu olur?
Tabii o da olur, o da olur. Robotta da tabii ki, robotta da olur.
Olur mu? Hı hı.
Ama biraz sebzeyi çok fazla ben öldürme taraftarı değilim.
Öldürmemek lazım değil mi?
Evet, sebze biraz diri kalsın. Şöyle soğanımızı da sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi hemen 7-8 tane kadar da soğanımız diyelim. Onları da alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi hemen ince ince soğanları da doğrayalım.
Oh oh, bugün hep fırınlardan, mücverlerden, ondan sonra pizzalardan gidiyoruz.
Evet.
Çok farklı. Bir de bakın bu hazırladığımız tarifler de ustamızın hazırladığı tarifler gerçekten hemen kısa sürede kolay bir şekilde hazırlayıp sofranızda sunacağınız çok güzel lezzetler oluyor.
Evet. Kısa bir sürede hazırlayabilecekleri yemekler.
Pratik olması da cabası. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Hemen soğanlarımızı da şöyle doğradıktan sonra Şimdi ne yapıyoruz? Soğanlarımızı da şöyle içine ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi pazıları güzelce bir şekilde doğramıştık. Ondan sonra soğanlarımızı doğrayıp içine ilave ettik. Şöyle tabaklarımızı alalım sevgilicilerimiz. Şöyle Ayşegül Hanım biraz tuzumuzu içine ilave edebilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki efendim, ne demek.
Şöyle şimdi sevgili izleyicilerimiz, şöyle sebzemizi gördüğünüz gibi hemen kabımıza koyduktan sonra bir tane daha atabiliriz.
Tamam.
Şöyle hafiften malzemeyi biraz şöyle yoğuralım.
Öldürelim.
Evet, şöyle öldürelim. Tuz biliyorsunuz hemen sebzeyi çok çabuk bir şekilde öldürdüğü için hemen tuzla beraber şöyle malzememizi bir öldürelim. Gördüğünüz gibi hemen biraz şöyle ovaladıktan sonra malzememiz yavaş yavaş kendini bıraktı. Şöyle malzememiz kendini bıraktıktan sonra sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi şöyle sıktığınız zaman hemen suyunu veriyor. Ve malzememiz kendini bıraktıktan sonra şimdi ne yapıyoruz? Şöyle Ayşegül Hanım iki tane yumurta kıralım içine.
Tamam.
Evet. Ve sütümüzü gördüğünüz gibi şöyle yağımızı biraz da isterse karabiber, pul biberi de atabilirsiniz.
Tamam. Biraz pul biber ve karabiber atalım. Pul biber çok yakışacaktır eminim.
Tamam. Şöyle. Evet.
Şöyle Ayşegül Hanım'ın rüyalarında gördüğü, <laughs> vazgeçemediği, sayıkladığı, Abdullah Usta istese bile ona vermediği <laughs> pul biberini ne yapıyoruz?
Vazgeçemedi de, sayıkladı de. Evet. Evet.
Yemeğimize koyuyoruz. Çok az da karabiber istediniz değil mi usta?
Evet, az bir şey de karabiber. Karabiber biliyorsun midede yanma ve ekşime yaptığı için karabiberi fazla kullanmamaya dikkat etmemiz gerekiyor.
Şöyle kaşığımızın ucuyla.
Fazla kullanmayalım.
Evet usta, sarımsak sevenler de sarımsak kullanabilir bence.
Tabii kullanalım istersen.
2 tane de vereyim sarımsak şöyle.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bir tutam da sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz? Maydanozumuzu şöyle yavaş yavaş onları da doğrayalım. Şimdi ne yaptık? Bir daha anlatalım. Önce sevgili izleyicilerimiz pazıyı ufak ufak doğradık. Geniş bir kabımızın içine aldık. Onu aldıktan sonra soğanımızı aynı o şekilde ince ince doğradık. İçine ilave ettik. Onu içine ilave ettikten sonra pazı ve soğanla beraber hemen ne yapıyoruz? Tuzumuzu içine ilave ediyoruz. Onu güzelce bir şekilde yoğuruyoruz tuzumuzu. Malzememizi yoğurduktan sonra içine sütümüzü, yumurtayı, tuzu zaten atmıştık. Pul biber ve karabiber içine ilave ettik sevgili izleyicilerimiz. Şimdi bir tutam kadar da maydanozumuzu gördüğünüz gibi hemen şöyle bir doğrayalım. Ve iki diş de sarımsağımızı şöyle bir ezelim bıçağımızda.
Evet, ustamız dedi ki sevenler varsa da dereotu kullanabilirler.
Evet, şöyle isteyen dereotu da kullanabilir. Şöyle hemen sarımsağımıza doğradıktan sonra onu da içine ilave ediyoruz. Şöyle içine ilave ettikten sonra şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle gördüğünüz gibi hemen tekrardan içine kaşar peyniri rendeleyelim.
100 gram.
Evet, şöyle Hemen. Kaşar peyniri hem çok güzel bir tat veriyor hem çok güzel bir lezzet veriyor. Mutlaka siz de kullanın diyorum.
Bir de eridikçe o ne yapacak? Birbirine yapıştıracak. Daha da bir o kıvam tabii hem kızartacak hem de kıvam arttırıcı olarak güzel bir lezzet oluyor gerçekten.
Evet, daha da iyi kızarmasını da sağlıyor. Evet. Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi kaşar peynirimizi de içine ilave ettikten sonra hemen 100 gram kadar da beyaz peynirimizi içine ilave ediyoruz. Beyaz peynirimizi de içine ilave ettikten sonra şöyle yavaş yavaş başlıyoruz malzemelerimizi yoğurmaya. Hemen tamam, şöyle ilk önce malzememizi güzelce bir şekilde hepsini birbirine şöyle bir karıştıralım.
Ben unu alayım isterseniz.
Sevgili izleyicilerim, şöyle beyaz peynirimiz, kaşar peynirimiz, ondan sonra yumurta, sütle beraber güzelce bir şekilde şöyle bir karışsın. Evet. Ve şöyle bütün malzemelerimizi karıştırdıktan sonra şimdi Ayşegül Hanım yavaş yavaş unumuzu içine ilave etsin. Ben de şöyle karıştırayım. Tamam, ilave edebilirsiniz.
Evet, hadi bakalım. Bismillah diyelim.
Şöyle. Çok koyu bir kıvam olmayacak sevgili izleyicilerimiz. Hemen ne yapıyorsunuz? Güzelce bir şekilde yavaş yavaş hem ununuzu vereceksiniz hem de şöyle pazıyı güzelce bir şekilde karıştıracaksınız. Evet. Şöyle yavaş yavaş verelim. Devam edelim.
Zaten tepsiye dizeceğiz ya usta, öyle değil mi?
Evet.
Hani kızartırsak belki un oranı fazla olabilir ama tepside olacağı için çok da fazla tutmaya gerek yok.
Evet. Çok aşırı tutmaya gerek yok. Az bir şey daha alırsak bir iki kaşık. Evet. Bir tane daha alırsa yeterli Ayşegül Hanım.
Tamam.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi hemen şöyle unumuza beraber malzemelerimizi güzelce bir şekilde şöyle bir karıştıralım. Evet. Şimdi tepsimizi güzelce bir şekilde yağlayacağız. Ondan sonra istersen yuvarlak tepsimize koyalım. Daha güzel görünsün. Şöyle sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Güzelce bir şekilde bir daha anlatalım malzememizde neler kullandık ve içinde neler var. Önce pazı bir 500 gram kadar pazı, 100 gram soğanımızı, onları ince ince doğradık. İnce kıyım yaptık. Onları doğradıktan sonra geniş bir kabımızın içine ilave ettik. Kabımıza aldıktan sonra ne yaptık? Üzerine 2 tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave yaptık. Ve tuzla beraber onu... Büyüğü yok muydu Ayşegül?
Büyüğü var. Hani dedim miktar olarak nasıl olur tam böyle?
Büyüğü o almaz bence.
Birebir mi olur?
Onu alalım. Şimdi ondan sonra soğanımızı içine ilave ettikten sonra sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Onu güzelce bir şekilde sebzelerimizi öldürdük yani. Suyunu bırakana kadar yoğurduk. Ve onu yoğurduktan sonra hemen ne yaptık? İçine yumurtayı, ondan sonra sütü, ondan sonra sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Karabiber ve pul biber, ondan sonra kaşar peyniri, ondan sonra beyaz peynir ve beyaz peyniri de içine ilave ettikten sonra tekrar güzelce bir şekilde karıştırdık bunları. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra 2 diş sarımsak kullandık ve az bir şey bir tutam kadar da maydanozumuzu içine ilave ettik ve alabildiği kadar un demiştik. Şöyle eğer siz yağda, gerçi şu anki kıvam da hemen hemen iyi sevgili izleyicilerimiz, size şöyle gösterelim. Hemen kıvamı da iyi ama siz Eğer tepside yapacaksanız çok aşırı bir şekilde un vermenize gerek yok. Ama normal şey yapacaksanız hemen unu bir yemek kaşığı da buna ilave olsa yeterlidir sevgili izleyicilerimiz. Şöyle gördüğünüz gibi. İstersen biraz ayıralım. Tavada sevgili izleyicilerimiz görsün diye yapabiliriz Ayşegül Hanım.
Sürede pizzamız hazır. Mücverlerimiz de aynı şekilde zaten içerisinde biliyorsunuz pazı, taze soğan koyduğumuz için de hemen pişecektir.
Evet.
Onu da biraz sonra alacağız. Ve çok az dedik ki şöyle bir deneyelim.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz, hani normalde biz kadın budu köfte hazırladığımız zaman çok fazla yağ kullanırız.
Muhteşem tavamızda.
Ama bunu siz ne yapacaksınız? Mücverde çok fazla yağ kullanmanıza gerek yok. Sadece tavanızın altında az bir şey yağınız olsa o yeterlidir.
Yağlıyoruz sadece.
Tabii biraz yağlamak yeterlidir. Şöyle hafiften şöyle yağımızdan alalım. Hemen bu yeterli zaten, çok bile oldu. Şöyle yağımızı koyuyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şimdi o yavaş yavaş biraz ısınması gerekiyor. O ısındıktan sonra hazırlamış olduğumuz mücverlerimizi şöyle tavamızda da kızartacağız. Siz de görün diye. Ama bunu siz eğer normal evde yapacaksanız, yani yağda kızartacaksanız bir yemek kaşığı daha un ilave etmeniz gerekiyor. Biz tepside yapacağımız için fazla kullanmadık. Ama bu da yeterli olacak. Şimdi biraz sonra zaten göreceksiniz. Görsel olarak da yapacağız.
Şöyle bir sıyıralım efendim.
Şöyle.
Harika olacak inşallah. Biliyorsunuz şimdi dedik ki pazı, yabani ıspanak dedik halk arasında bu şekilde de bilinen, besin değeri yüksek, gerçekten muhteşem bir sebzemiz. Yine pazının da birçok faydası var. Özellikle vücut direncimizi ayakta tutsun diye. Zaten biliyorsunuz şimdi kışın genelde neye ihtiyacımız var? Vücudumuzun, bağışıklık sistemimizin kuvvetlenmesine, ayakta durmasına, güçlenmesine ihtiyacı var tabii ki. Şimdi bu kullandığımız gerek mantar olsun, işte pazı olsun, yine içerisine koyduğumuz yeşil taze soğan olsun. Hepsi bu işi görüyor tabii ki. Anlatacağım yine ama bir telefonumuz var. Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar Orhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Osman ismim, Osman Akkaya.
Osman Akkaya, evet Orhan diye okuduk.
Evet.
Şu televizyonu biraz önüne doğru evet alırsak eğer, ben okuyamadım kusura bakmayın.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz tekrar Trabzon'dan gelen bu güzel telefona.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Bak bugün çok mutlu oldum. İlk telefonumuz ailece izleniyordu. Şimdiki telefonumuz bak görüyorsun çoluk çocuk izleniyor. Bu çok önemli.
Evet.
Çünkü evlerde gerçekten sadece hanım izliyor, bey izliyor. İşte ben o programı sevmiyorum, değiştir. Bu çok yaşanıyor. Doğru mudur usta?
Doğrudur.
Hatta çocuklar bile aman anne ne izletiyorsun bize böyle şeyler diyebilir ama komple mutfakta şükürler olsun öyle bir şey yaşanmıyor.
Evet.
Aile boyu izleniyor olmak güzel tabii ki. Evet, şimdi ne yaptık?
Evet.
Mücverimizi kızartıyoruz.
Şöyle biraz, evet, şuna deneme olarak sevgili izleyicilerimiz tepsimize koymuştuk. Şimdi de ne yapıyoruz? Birazını da şimdi siz görün diye tavamızın ne kadar kullanışlı ve ne kadar güzel olduğunu ve ne kadar güzel bir şekilde kızartmalar yaptığını Şöyle bir gösterelim ve mücverin de ne kadar güzel olduğunu şöyle bir siz görün diye sadece az bir şey ayırmıştık. Hemen tavamızda şöyle az bir şey yağla beraber güzelce bir şekilde bir kızartalım.
Evet.
Şöyle evet, şöyle kenara çekelim.
Çok fazla yağ yok, gerek yok dedik zaten.
Çok, çok fazla biz evet biraz bardakta biraz fazla döktük ama ona bile gerek yok.
Hı hı. Evet.
Şöyle çok hafif bir şey olsa yeterlidir, bizim zaten işimizi görecektir. Şöyle bir tane daha çıkarsa biz bunu sadece şöyle sevgili izleyicilerimiz görsün diye hazırladık. Tavamıza koyduk. Şöyle. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi hemen şöyle tavamızda
Şimdi sen bunu tadımlık yaptın ya, inşallah bir faciaya sebep olmazsın usta mutfakta.
biraz şöyle kızarsın. Arkadaşlardan mı diyorsun?
Yani genelde öyle tadımlık olduğu zaman bir facia yaşanıyor burada. Artık bilmiyorum kameralar havada uçuşur mu, mikrofonlar yere atılır mı bilemeyeceğim artık.
<laughs> Ayhan'da mı diyorsun?
Yani veya şöyle yaparız, seni ortaya atarız artık ne yaparlarsa biz kaçar gideriz.
Ayhan'ı çok seviyoruz Ayhan. Tamam, olur, olur.
<laughs>
Evet.
Çok güzel oldu.
Ayhan diyor ki espri yapmadan önce 2 dakika önce bana haber versin. <laughs>
<laughs> Aa, bize mi Ayhan o? Tamam, Ayhan diyor ki ben tamam vermeseniz diyor çikolata yerim diyor. Çikolatayı çıkarıp cebinden gösterdi. Afiyet olsun Ayhan. Biz bunu yiyeceğiz. Bu daha güzel.
Evet şöyle.
Tadımlık mı o da? <laughs>
Evet şöyle tabağımızı da alalım sevgili izleyicilerimiz. Hemen pizzamızdan. Evet. Gördüğünüz gibi hemen hazırlandı.
Evet, ustamız pizzamızı hazırlıyor. Şöyle Burak, ben de ne yapıyorum? Bak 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 bak, mücverler çıkıyor tavadan güzel bir şekilde ve kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra Esmer Sütlaç'la yine karşınızdayız. Bizlerden ayrılmayın. Ama öyle olmadı. Sıraya koydum onları. Ufak ufak verdim artık. Yazık, göz hakkıdır.
İyi yapmışsın.
Göz hakkıdır.
Evet şimdi mücverlerimiz.
Şimdi ama bak mücverimiz de çıktı. Onu da bir göster bak.
Evet şu anda mücverlerimiz sevgili izleyicilerimiz yağda tavada yaptığımız şu anda hazır.
Kızaranlar çıktı.
Pizzamız hazır. Fırında mücverimiz pişmeye devam ediyor. Evet.
Evet, ellerinize sağlık usta. Yine çok güzel lezzetler yaptık.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Esmer sütlacımız, mantarımız, fırında hep böyle kabak <laughs> diyesim geliyor.
Pazı mücverimiz.
Çok güzel pazı mücverimiz.
<laughs> Mücverimiz.
Ondan sonra ev yapımı, mayasız, çıtır pizzamız da hazır. Ne diyelim efendim, bu kadar güzel yemeklerin üstüne diyoruz ki afiyet olsun.
Evet.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.